Dalgalarla boğuşmaktan yoruldum inan. Sığınmak için ararken durgun bir liman. Nedense bütün terslikler hep beni seçti. Hayatımda senden önce ne varsa geçti. Bari sen yanımda kal. Senden başka bir çözümüm yok. Senden başka bir sebebim yok. Sonunda ayrılık vurur mu bizi bilmiyorum. Senden değil bir tane, kendimden korkuyorum. Sonunda ayrılık vurur mu bizi
Seyirci coştu be Pembe, coştu Allah.
Sultan!
bilmiyorum.
Kız kaldır onları.
Senden değil bir tanem,
Kaldır oynat.
Tamam.
kaderden korkuyorum.
Kız kalk, oturmaya mı geldik?
Korkuyorum.
Kalk.
Ay ben kalkmasam. Ay kız sinema mı tiyatro mu burası be? Hadi kalk göbek atacağız hadi.
Ha? Kalk.
Ay ne bileyim ben hamileyim.
Ay ya kız. Hem sen elindesin hem karnındaki. Ha? Bir taşla iki kuş.
Aman.
Ha?
Hadi lan enişte hadi kalk göbek atacağız hadi.
Ha? Oh.
Kız azıcık kıvır göbek at.
Boğuşmaktan yoruldum inan.
Aa, dansöz olacak ulan, dansöz olacak kocan. Ay göbeği peki.
Sığınmak için ararken durgun bir liman.
Kız mı kızancık mı?
Kız kız.
Nedense bütün terslikler hep beni seçti.
Kesin dansöz olacak o zaman.
Ay ay ay.
Coştu karı coştu.
Hayatımda senden önce ne varsa
Ay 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 çağırır.
Ay ay geliyor.
geçti.
Kim geliyor kız?
Ay.
Bari sen yanımda kal.
Ne geliyor lan?
Ay.
Ay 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 ay.
Senden başka
Lan karı ne güzel eğlenir değil mi? Ay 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 çağırıyor.
Ay ay ay.
Kim geliyor?
Çocuk geliyor çocuk.
Ne?
Ne eğlencesi be, doğuruyor kadın, doğuruyor.
Anam doğuruyor mu dedi? Doğuruyor mu? Geldim.
Anne gel gel.
Pembe gel be.
Geldim.
Gel.
Gel.
Ay hastane
Ay doğuruyor.
Aa, doğuruyor mu Sultan ya, ne oluyor? Lan, aa doğuruyor mu?
kaldırsınlar.
Lan bir sakin olun. Kesin ulan. Karı doğuracak ha. Hemen doğurtmamız lazımdır.
Ya ne meyhanede mi doğuracak be?
Durun bir dakika. Masayı açın, şu masayı açın. Masayı dur sen.
Aç
Rıza,
Gel.
masayı aç.
Sen çekil ulan, sıcak su getirin.
Rıza su getir Rıza.
Oğlum masa dörde bir sıcak su çek. Acil servis.
Masa örtüsü temiz masa örtüsü lan. Boşaltın masayı.
Gel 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 kocası gel.
Çık lan şuradan sen merak etme ha.
Gel. Gel gel.
Ben sana söylerim.
Ya erkekler dışarı.
Herifler dışarı lan, karılar içeri. Masa örtüsü getirin lan, karı doğuruyor ulan.
Masa örtüsü lan, masa örtüsü getirin.
Ay anam doğuruyor. Sıcak su nerede? Adınız batmasın çabuk dur kız.
Ay çabuk be.
Peçete ver kız, peçete ver. Kolum.
Kız peçete ver kız, peçete bul ver bana.
Ay peçete Sultan.
Ay anam tut. Yettim anam anam anam. Ay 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 ay. Yettim yettim yettim. Üfte üfte üfte. Ikın ıkın ıkın. Ay ay anam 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 anam.
Ay.
Ay geliyor. Anam ıkın geliyor geliyor geliyor.
Ay geliyor. Ay geliyor.
Avlu avlu getirin ulan. Kaldır kaldır anam kaldır. Kaldır kaldır anam. Ikın geliyor kız geliyor ha. Anam anam babasına haber verin. Bir geldi sürme saçlı mavi gözlü kurban olsun.
Yaşasın.
Ay anne ben de seveyim azıcık.
Kurban olsun ay anam yavaş yavaş yavaş.
Ay ay yerim onu be. Ay bebeğim.
Ay ay ay.
Ay.
Çok güzel şuna bak.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ay.
Kim geliyor kız, kim geliyor?
İkinci bebek geliyor.
Kız anam nereden geliyor? İkincisi mi geliyor dedi? Anam. Anam anam kedi cinsi midir nedir bu anam anam? Üf, aman haydi kız. Ikın ha ıkın. Haydi ay ay ay. Anam karıyı koysana bir düzine doğuracak ha. Mıdır nedir? Kedi gibi patır patır bir seferde doğurur. Beleş buldu ya. Doğur da doğur. Doğur ha doğur.
Kabartma be. Kabartma be. İki tane çocuk doğurttun diye hemen laf eder.
Kız ana. O bebekler çok şirin dedim böyle bıcır bıcır.
Ya.
Ay sorma be Sultan Bey, içim şenlendi be. Ah be. Niye bize de öyle bir şey nasip etmiyor Allah be? Amin kız hala. Hepimize inşallah.
Bebek evin neşesidir be.
Bereketidir.
Ya sen de böyle torunların olsun istemez misin Pembe abla? Kucağına alır seversin he?
Sorma lan. Böyle bıcır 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 torunlar bebeler. Sultan en az 10 torun isterim haberin olsun.
Oha.
Yuh, ne yapacağım ben 10 tane torunu? Futbol takımımı kuracağım.
Öyle deme öyle deme. Fazla torun göz çıkarmaz lazım olur. Arada severdik.
Bak şimdi. Ya biz hemen sana torun yapmaya başlayalım Pembe abla. Sen Sultan'ı bana ver yeter ki.
Biz çıkalım mı?
Ay, sus Allah seni ne yapmasın.
Bak.
Normali 9 ayda oluyor ama söz. Bak biz çok iyi çalışıp 6 ay...
Lan çeki git şuradan. Sana kızımız yok.
Bir dakika. Bak bu son teklifim. Tam kapasiteyle çalışır 5 ayda yetiştiririz, aşağısı olmaz ha. Bak bu da sana son kıyam olur, haberin olsun ha.
Lan. Lan ben seni.
Ya dur be.
Ulan.
Baba al ayakkabını.
Ya
Ya dur be.
Ben seni.
5 aydan fazla olmaz ya. Bir şey diyeceğim.
Ya
Bir şey diyeceğim.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.